Kazakistan, İsrail'in Katar topraklarındaki askeri eylemleri konusundaki tutumunu net biçimde ortaya koydu. Bu açıklama Doha'da düzenlenen Olağanüstü Arap-İslam Zirvesi'nde Meclis Başkanı Yerlan Koşanov tarafından yapıldı. Toplantıda Kazakistan'ın uluslararası çatışmaların çözümüne ilişkin yaklaşımı da vurgulandı. O, B M şartı ve uluslararası hukuk normlarına dayalı diyalog yoluyla çözüm ilkesine dayanıyor. Kasım Cömert Tokayev, Gazze'deki askeri operasyonların derhal durdurulması ve sivil halka insani yardım sağlanması çağrısını sürekli olarak dile getirmektedir.
Қазақстан Израильдің Катар мемлекеті аумағындағы
Kazakistan, İsrail'in Katar Devleti topraklarında yürüttüğü askeri operasyonları sert şekilde kınamaktadır. Cumhurbaşkanımız Kasım Cömert Tokayev bu tutumu ilk ortaya koyan lider olmuş ve Katar'a güçlü destek vermiştir. Bu saldırı hangi gerekçeyle yapılmış olursa olsun kesinlikle kabul edilemezdir. Bu eylem Katar'ın egemenlik haklarını ithal etmekte ve uluslararası hukuk ilkelerine aykırıdır. Bu tür saldırılar yalnızca tek bir ülkenin güvenliğine değil, aynı zamanda uluslararası düzene esas alan tüm devletlerin havuzuna ve egemenliğine zarar vermektedir.
Басшылыққа алатын мемлекеттердің теңдігі мен егемендігіне де нұқсан келтіреді.